Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir silah oyunu oynayacağız. Special Forces Group iki. Arkadaşlar tamamen ücretsiz ve internetsiz bir oyundur. Sizlere tavsiye ederim. Ben oynuyorum, çok memnunum. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Burada bize e, mail adresimi istiyor. Ben kaydolmayacağım. Bu şekilde e, misafir modunda oynayacağım. Arkadaşlar e, burada sepet işaretine girip buradan görünümlerini açıp arkadaşlar burada e, silah çeşitleri var. Mesela en başta M G üç, M on altı, A K kırk yedi, ondan sonra diğer bütün modelleri de var. Geri. Burada e, sniper'ları var. Buradan geri. Burada herhalde taramalı. Evet, taramalı tüfekler var. Tabancalar var. Pompalı tüfekler var. Şöyle pompalıları göstereyim. Bundan sonra makineli tüfekler var. En sonunda bıçaklar var. Ve bizim görünümleri zaten açık olan iki tane silahımız var. İki silah, bir bıçak var. Tabanca. Onlarla oynayacağız. Arkadaşlar odaların hepsi açık. Herhangi bir ücret vermeden ve herhangi bir altın karşılığı falan olmadan ücretsiz bir şekilde odaların hepsi oyunu indirdiğinizde açılmış olacak. Arkadaşlar burada e, klasik var, zombi modu var. Ondan sonra daha şurada bir şey, sniper modumuz var. Ondan sonra ben zombi modunu tercih etmiyorum ama sanki oynasak iyi mi olur acaba? Bir, bu sefer bir zombi modu oynayalım. Ee, zombi modunu da hangi odada oynayalım? Şöyle korkunç bir oda olsun. Aha şura. Bunker. Tamam. Başlat hayır. Başlat. Şu an başlıyor arkadaşlar. Zombi modunda arkadaşlar bir de şu şekil var. Ee, oyun başlamadan önce size bu şekil karakterleri sunuyor. Yani hangi karakter olmak istersiniz? Ben şuradan S A S. Tamam. Arkadaşlar şu an zombi öleceğiz. Acayip şekilde güzel bir oyun olacak. Aha geldi bakın. Gördüğünüz gibi çok güçlü bu zombi modu, çok şey güçlü. Hemen öldürüyor sizi. Ve ben hemen tekrar başlayacağım çünkü çok çabuk öldük. Allah canımızı almıyor bizim, çok çabuk öldük. Yeni tura geç. Arkadaşlar bir de e, öldüğünüz zaman yeni tura hemen geçme şansınız var. Eee Lan niye hep ben öldürüyorsunuz? Ya bir git ya. Ana menü. Zombi modunu oynayamadık arkadaşlar. Normal bir moddan oynayalım. Yeni oyun. Ee, klam, klasik. Tamam. Tamam. Yeni oyun. Ee, arkadaşlar ben az önce bir bölüm oynadım. Orada oynadım. Orası çok hoşuma gitti. Orada oynayalım. Daha neresiydi acaba? Unuttuk ha. Nereydi la? Heh, ha burası. Ya arkadaşlar ikide bir tamam başla. Ee, arkadaşlar siz silahınızı ilk önce bu şekilde tabanca üzerinden başlatıyor. Sonra da siz kendinizi yerde bulursanız buldunuz, bulamadıysanız bundan idare edeceksiniz.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Bakın internetsiz olmasına rağmen çok güzel yapmışlar ve çok güzel olmuş. Atış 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 günümüzde hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Aslında bunun bence multiplayer olması çok güzel olurdu ya. İnşallah multiplayer olsa. Başka varlar mı lan? Aha burada. Ay, bir de arkadaşlar hem siz atış yapabiliyorsunuz hem de kendisi otomatik yapabiliyor. Biz kazandık arkadaşlar. Bir de size şu oyun içindeki şeyleri göstereceğim. Mesela e, merminiz bittiyse şarjör resmine tıklamanız yeterli. Şu an şarjör dolu olduğu için değiştirmiyor. Bıçak resmine tıklarsanız şöyle bıçak bıçağı alıyor. Silah. Şuradan e, yakınlaştırıyor, yani dürbün gibi oluyor. Sepete girince de burada bize e, şeylerimizi sunuyor. S M G alalım. bin yedi yüz elli T L'ymiş silah. Mesela dur arkadaşlar, bize güzel bir silah alalım ya. Sniper alalım mı? Oo, oh, oh, sniper biraz kazıkmış. Ama şu Sniper M yüz M on altı A biri alıyoruz arkadaşlar. Satın al diyelim. Tamam arkadaşlar, satın aldık. Şu an silah bizde. Hemen çatıya çıkalım. Güzelce ne? Bu bizden mi lan? Ha, bu bizden mi? Kendi adamımı vuruyor adam ha. Bu silah bana bir filmden tanıdık geldi. Hangi filmde vardı lan bu? Kellenizi gösterin bana. Bana kellenizi gösterin. Hadi canım. Kelleni göster bana. Kelleri göster bana. Kellenden indireyim seni. Hadi. Kelleni göster bana. Nerede lan bunlar? Bak şimdi ben kafayı çıkarayım, öldürürler beni. Yukarı çıkalım. Bunlarda yanılmıyorsam hiç sniper yok. Geri zekalılar tek genler atış yapıyor. Şuradan yakın mesafeden. Lan nerede bu? Siz nereye sıkıyorsunuz? Tamam ben de. Bu kadar ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun çok güzel, eğlenceli. Size tavsiye ederim. Arkadaşlar bugünkü oyunun burada sonuna geldik. Ee, yarın eğer e, bir şey olmazsa, Allah'tan bir şey olmazsa tekrar çekip atacağım. Ve e, bu oyunu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.